Kimse kıpırdamasın!
Şaban, Ramazan! Ne işiniz var burada?
Takip ediyoruz.
Kime?
Kim olacak seni?
Suçüstü yakalandın, zampara Hüsam.
Evet, suçüstü yakalandım.
Pis çapkın seni.
Ulan burada da mı rahat yok sizden rezil herifler?
Tabancasını çekti.
Eyvah vuracak!
Geliyor.
Yeter ulan yeter!
Kendine hakim ol Hüsam.
Ya, elinden bir kaza çıkacak! Ha Sıtkı Baba!
Ne işin var burada?
Çıkın ulan dışarı!
Çıktık işte. <laughs>
Baba!
Evet, ben.
Ne işiniz var burada?
Sahi ne işin var Sıtkı Baba?
Beni bırak. Asıl ben sana soruyorum Hüsam.
Ben size soruyorum.
Ben de sana soruyorum.
Cevap ver babaya!
Evet, cevap ver!
Baskına geldim.
Yalan söyleme, zamparalık yapıyordun, yakaladım seni.
Aman efendim.
Kızımın üstüne gül koklarsın ha! Alçak, rezil!
Vurayım mı bu rezili baba?
Nigar, yavrum, bak kadırgalın geldi.
Eşref, sen ne zaman hapisten çıktın?
Kaçtım yavrum. Ha? Kim ulan bunlar? Bu kadar erkeğin içinde senin ne işin var? Defol!
Tanıdı mı acaba?
Bilmem Şaban.
Biz tanımamış gibi yapalım.
Siz ha?
Evet biz.
Ulan sizi gökte ararken yerde buldum.
Bak Ramazan, çok özlemiş. Nasıl da sevindi, ah canım benim.
Hapisteyken hep bugünü bekledim. Şimdi sizi dilim dilim doğrayacağım.
Eyvah, gene kasaplığı tuttu.
Parça parça edeceğim ulan!
Kıyma bana Eşref abi, kıyma!
Bana da kuşbaşı.
Hı? Ne ulan bu elindeki?
Bu mu? Tabanca.
Peki ne işe yarar o?
İşte böyle tutarsın.
Yok canım.
Şurasını kaldırırsın.
Ya vay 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 vay.
Ya, burasını da çekersin. İşte böyle bak.
Oo, oo.
Birisi ateş etti ya.
Sen ettin salak!
Aa, temizledim kadırgalıyı. <laughs>
Aslan oğlum benim, yürüyün eve gidiyoruz. Bu herifi de beraberinizde getirin.
Yürü herif.
Getirin ırz düşmanını.
Yürü, kız düşmanı!
Getirdik ırz düşmanını.
Ne oldu baba?
Bu alçak herif sana ihanet ediyor.
Evet, suçüstü yakaladık.
Evet, yakaladık.
Yalan, iftira!
Sus utanmaz!
Kantocu Nigar'ın odasında yakaladık.
Evet. İnanmazsanız koklayın, bak!
Dur kız, ben de
Karı kokuyor değil mi? İsterseniz soyalım it oğlu iti.
Soyalım Şaban! Çıkar!
Çekin ulan elinizi!
Kıpraşma, kıpraşma.
Çıkar! Çıkar bunu!
Kızım, bu alçak heriften derhal boşanacaksın.
Evet, boşanacaksın!
Olmaz, seviyorum karımı.
Ne biçim sevgi o, hayvan oğlu hayvanı!
Öyle sevgi mi olur lan eşol eşek?
Dur kıpraşma.
Ulan izi de!
Karı saçı arıyor. Bu ne? Bu ne?
Ulan o benim saçım!
Ha öyle mi?
Karıştırma ceplerimi!
Karıştırırım, iz arıyorum. Bu saç değil.
Onu da.
Defolun başımdan!
Ne? Memura hakaret ha!
Ah!
Hem de vazife başına he?
Artık bir saniye bile oturmam seninle.
Ben de oturmam. Böyle zampara bir herifle oturulur mu hiç?
Yapma karıcığım, yapma!
Bu ne saç değil, tut şunu.
Ya ben suçsuzum.
Açılmıyor be!
Bütün bunlar iftira, tertip. Ben bir kader kurbanıyım. Ah!
Hayır, şehvet kurbanısın.
Ya rezil oldum, soymayın artık!
Aa, donunu da çıkaralım mı?
Hayır!
O elindeki ne?
Ne bileyim ben?
Aa, elmas! Elmas! Elması buldum! Ne işi var lan sende?
Bilmem.
Nasıl bilmezsin?
Bilmiyorum.
Kendini tanımıyor ha?
Haberim yok. Görmedim.
Eşol eşek, it oğlu it!
Cekete bakmadım ki. Ne yapıyorsun be?
Nasıl bilmiyorsun? Çeki mi? Teslim ol hırkız!
Yeter! Yeter! Deli edeceksiniz beni be! Defolun başımdan hepiniz! Ulan bütün bu işleri sen açtın başıma!
Eyvah, keçileri kaçırdı.
Kaçırdım!
Nereye?
Evet kaçırdım! Var mı diyeceğiniz? Daha da oynatacağım! Ulan seni de öldüreceğim! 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 Yok ol Şaban!
Yapma Hüsam, elini benim gibi pis bir herifin kanına bulama canım benim.
Öpme ulan! Kimse öpmesin beni!
Kendine gel.
Vay!
Yapma.
Allah Allah! Of of!
Aa!
Kumandanım!
Gene ne var?
Harbi ilan oldu.
Aa!
Harbiye nezaretinin emriyle eli silah tutan herkes askere gidecek.
Hüsamcığım,
Efendim?
artık beni öldüremezsin.
Neden?
Şu andan itibaren sivil değil, askeriyenin malıyım.
Evet doğru.
Gel seni bir öpeyim.
Öp.
Hakkını helal et canım kardeşim benim.